Merhaba, bugün size Moser'in tıraş makinesini tanıtacağım. Çok güzel bir kutu içerisinde. Şöyle, içinde bir adaptörü, makinesi ve tüy kısalığını ayarlamak için, uzunluğunu ayarlamak için bir başlık mevcut. Şöyle kademeleri var. Uç kısmını göstereyim. Genelde bunun sesini soruyorlar. Ses bu kadar bir ses çıkıyor. Tüy kısalığını ve uzunluğunu ayarlamak için başlık takıyorsunuz. Bunu bir iki tıkta istediğiniz kısalığa ve uzunluğa getirebiliyorsunuz. Adaptörü var içinde. Şöyle. Bir de temizleme aparatı var.